Aa, evet, alkışlamıyorsun, alkışlamayacaklar mı? Al. Şimdi biliyorsunuz her hafta geleneksel şakazedemiz olmaya başladı. Gene otomatiğe taktım, kusura bakmayın ama inşallah bu akşam daha az otomatiğe takmaya çalıştım. Bu altın künyeyi geçen hafta Hayri Baba, yılların at antrenörü ve usta atçısı Hayri Baba kazandı. Peki izin verirseniz bir bakalım isterseniz. Hayri Baba haftanın şakazedesi nasıl oldu ki bu altın künyeyi bizim ona hediye etmemize hak kazandı. Buyurun efendim.
Burası Özgen Çay Bahçesi. Diğer adıyla Atçılar Kahvesi. Kendisine kurulan tuzaktan habersiz Hayri Baba at yarışı oynamak için masaya oturdu.
Bakayım ne hangisi yazdı?
Aynen izlediğiniz gibi çaycı çayları getirdi. Harun Bey de hemen gaza bastı.
Yapıyor buraya kardeşim ya. Şu programı çıkar Hayri amca.
Tamam tamam, bitti bitti bitti.
Abi bakalım şunu hani.
Ya var burada problem ya.
Ha. Buyurun.
17. Tamam mı? Bitti mi? Ha.
Ver selamı benim çayımı.
Tamam.
Etrafa bak, sağa sola bakın. İlgilenin, küllükleri mülükleri temizleyin.
Al al, tamam.
Kafam bozuk, kendinize iyi bakın ha.
Hadi tamam. Al Bayram sen şunu çeker. Al.
İşinize bakın.
Harun abi.
Efendim.
Yani köyden geldik ama ya.
İşine bak kardeşim hadi. Ya köyden geldin, nereden gelirsen gel, işine bak.
Ne oldu? Ne var?
Hadi.
Ne var?
Bağırıyor ya.
Kafam bozuk zaten ya.
Ya al git tamam ya sen. Aman bırakın şimdi işimizi be.
Ya baksana. Hadi selam, küllük mülük toplayın, hadi işinize bakın ya.
Hayri Baba bizimkine ilk hamleyi yaptı.
Bırak şunu be. Hadi git başımdan.
Sileyim bir dakika ya baba ya.
Hadi git lan sen ne, sana ne? Ne işine gerek ulan sen hadi.
Sileyim. İşe yeni başladık, git sil dedi masayı dedi.
Hadi git. Hadi, hadi git başımdan. Hadi git. Git başımdan hadi.
Neye gönderiyor ki beni buraya?
Sana ne ya? Allah Allah. Benim ceplerimi kullanıyorsun. Hadi git. Manyaklık etme hadi.
Ne yazdı? Bakalım şunu. Harun baksın ya.
Sen bakıyorsun yalnız yan basın.
Ben bakıyorum babacığım.
Bu ne yanlış?
Selami.
Hemşerisiyim.
Bırak ya git hadi sen içeri.
Selam, işine bak. Şu küllükler müllükler şey. Ne anlattın sen köyden geldin, at yarışından dönmezsin. Bakın geç.
Ortak oldun mu? İstersen ortak edelim.
Yok.
Vallahi ortak edelim. Şimdi burada ne yazdık baba? Burada ne yazdık?
Ya kardeşim gitsene başımızdan. Hadi git şuradan ya. Hadi ben canımı sıkma benim.
Ortak edeceğiz, ortak.
Bırak lan sen reklam yapma.
Ortak edeceğiz. Yok yok abi. Baba bir dakika. Yok baba.
Reklam yapma bana.
Baba. Baba dur baba.
Baba reklam yapma burada.
Baba bir dakika getir ya.
Baba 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 reklam yapıyorsun lan şimdi sen.
Baba ne reklamı ya?
Hem sen yapıyorsun hem onu çağırıyorsun hadi. Alay eder gibi bir de telefonu şey yaptınız hadi.
Ya getir bir bakıyorum ya ben. Ya müdürün hemşerisi Malatya'dan yeni gelmiş. Beni yap.
E bitti daha ne sen reklam yapıyorsun çağırtırıyorsun buraya.
Ya baba git müdüre şikayet et. Ben ne yapayım? Benim ya.
Ne yapacağım lan müdüre şikayet edeceğim. Yap seninkini.
Git o zaman müdür orada müdüre şikayet et adam ya.
Ne bizi buraya gönderiyorsun şey, ayak yapıyorsun.
Bu durur mu? Kapıdan kov bacadan, sağdan kov soldan yine gelir.
Sen ters anla sen ters anlama.
Ha.
Biz buranın devamlı müşterisiyiz. Bak iyi dinle.
Evet baba.
Ha. Şimdi sen yeni gelmişsin. İnşallah daha iyi olursun. Allah ekmek verir, daha çok yersin. Anlatabiliyor muyum? Ama ha, kim ne derse desin sana.
Anlıyorum baba.
Sakar sakar.
Ya bırak işte kim ne derse desin. Sen böyle şeylerle uğraşma. Bırak sabırlı ol biraz. Sabırlı ol. Ha. Çekil kenara sen. Anlatabiliyor muyum? İşin olursa bak mesela bu şimdi döktün. Bir kalk temizle onu. Kalk yine gel buraya. İşte o kadar.
Tamam.
Devreye yine Gazcı Harun girdi.
Koy cebine sen şunu. Hadi. Bitti bitti bitti.
Tamam bir dakika babacığım.
Hadi. Neyi?
Ya biz verdik sana ya. 3 numara tek gelmiş ya.
Oğlum 3 numarayı koydu buraya. Bir tane 3 numara burası.
5, 5, 8.
Allah Allah. 3 numara burası. Bu ayak 3 numara 5.
Abi sen diyorsun 5 numara geçer diyorsun.
Neyi geçer diyor?
5 numara 3'ü geçer diyorsun. Buraya 3 numara tek yazıyorsun. Sen bizim paramızı çöpe mi atıyorsun?
Nereye 5?
Ne yapıyorsun?
Nereye 5 geçer diyor?
Abi sen burada 3'ü tek yazıyorsun. Bize 5 numara 3'ü geçer diyorsun.
Kim diyor 5 numara?
Bizim paramızı çöpe mi atıyorsun sen?
Ulan sen manyak mısın sen?
Tamam. Ya ben manyağım.
Beraber lan oynuyor.
Nasıl manyağım sen? 3 numara buraya tek yazıyorsun. 5 numara geçer diyorsun. Olur mu? Aa, ayıp ediyorsun ya.
Kim dedi bunu be? Sen nereden çıkartıyorsun lan bunu?
Ya sen 3 numara tek demedin mi ya?
Senin paranı da senin de başlattırma benim abi yara.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Harun Bey masadan kalkar kalkmaz
Ver ben atayım. Ver atayım. Ver atayım ya.
Yürü ya.
Atayım ben atayım. Temizleyeyim ya.
Sana ne? Yara. Git başımdan.
çok sinirlenen Hayri Baba paltosunu giydi, yine masaya oturdu.
Son ayağı 3 mü yazdın? Sen yaz.
Sikerim vallahi benim canımı sıkma. Hadi git başımdan.
Babacığım size konuşuyorum ki Bayram Bey'le konuşuyorum ya.
Git artık tamam be. Git.
11 hayatta gelmez.
Bu kez masada kağıt oyunu başladı. Şakacı da aynen kaldığı yerden devam.
Bak beşe, Allah'ını seversen bak beşe. Bak. Yırtma. Yırtma ya. Nerede o kuparımı ya?
Git yenisini al ya. Az yırtıldı hadi. Yine bakarsın öbür tarafından görürsün atları.
Bir şey olmaz.
Git al programını bana.
Al. Biz gene getiririz buluruz. Bir.
Anam avradım olsun, anam avradım olsun, senin kafana vururum bunu bak.
Al. İki. Al. Her cebimde var. Her cebimde var. Bir cebimde var. Al üç. Al üç. Üç.
Hayri Baba helal sana.
Dört. Dört. Dört.
Ellerin dert görmesin Hayri babam benim.
Al beş. Al beş. Al beş. Al altı. Her cebimden çıkarım ben.
Veliefendi'de o gün sezonun son yarışları vardı. Ve tüm yarışseverler hipodromu doldurmuştu. Bu kalabalık içerisinde de efendim kambersiz düğün, şakacısız neyse lafı uzatmayalım. Yarışseverlerin gözü ekranda tüm heyecanlarıyla koşuları izlerken nasıl izlesinler ki? Bizimki hiç adama fırsat verir mi? İşte o bir yana, şakazede de o yana. Bir bu yana, şakazede de bu yana.
Geri planda Yavuzcan, orta kulvardan Karabaş. Kulvarda 5 numaralı Faraon yine önünde liderliğine devam ediyor. Geri plandan Odin de atak yapmaya çalışıyor. İç kulvarda Talimhane Talimhane lider. Orta kulvardan Odin gelmeye çalışıyor. Talimhaneli son 100 metreyle 2-2,5 boy kadar lider geçiyor. 3 numaralı Odin'in çabaları Talimhane yakınlaşıyor gerilerden. En dış kulvardan da Kameri doğru atak yapıyor. 6 numaralı Talimhaneli koşuyu kazanmak üzere ve koşarak koşu sonunda kazanıyor. Bilgiler 6 numaralı Talimhaneli. Dış kulvarda Özgür bariyerlerinde Demir Kazık, orta kulvarda Özgür, İç kulvarda 1 numaralı Anadolu Ateşi yarım boy kadar lider, orta kulvarda Özkan, dış kulvarda Bozok'un 6 5. Anadolu Ateşi'nin dışına kadar dolanıyor. Dördüncülükte Özgür, beşincilikte Demir Kazık, altıncılıkta Onur Kuşu, yedincilikte Özgür sırası devam ederken yarışmacı startta çıkıyor. Oyuncu Helen Prado kulvarda 1 numaralı Anadolu Ateşi'ni alıp farkı bir boya kadar atıyor.
Özgün Han üçüncülükte, dördüncülükte Özgür, Özgün'ün hemen sağ üç kulvarda Kamçı, onun dışında 3 numaralı Demir Kazık grubun gerisinde Özgün sırasıyla koşunu 1000 metre stadyuma doğru giriyoruz. İç kulvarda Anadolu Ateşi, onun yanında 2 numaralı Bozok mücadelesini devam ederken üçüncülükte dış kulvarda Özgür, sağ dışında Demir Kazık, yanında daha sonra Kum Ateşi ve Özgür farkları Kamçı dört çıkarken 2 numaralı Bozok lider geçerken en dış kulvardan Anadolu Ateşi dışında 3 numaralı Demir Kazık atak yaptı geldi.
Ne oldu üstümüz tutuyor.
Bölgenin dışına kadar dolandı. Ortalarında da Özgün Han gelmeye çalışıyor. Bariyer dibinde 3 numaralı Özgün ortalarında numaralı Demir Kazık ikinci bölgeden koşunun lideri.
Ne oldu ki bende? Ne oldu amına koyayım?
Geri plandan 5 numaralı Özgün Han atak yaparak Demir Kazık'ı yakalamaya çalışıyor. Demir Kazık farkını koruyor. 5 numaralı Özgün Han dış kulvardan yine 3 numaralı Demir Kazık'ı yakalamaya çalışıyor. Son 100 metre içerisinde orta kulvardan
Yarış
Biz de izliyoruz aga.
şimdi Darticle Show gelmeye çalışıyor. İç kulvardan Darticle sadece boy farkı azalıyor.
Nerede duracağız aga sen kaç kere?
Bariyer
Yarış arası oldu da kurtuldular diye düşünürken yeni yarış için masaya kuponlarını doldurmaya gelenlere ne mi yaptı? Daha ne yapsın? İşi gücü yok ki. Yalan mı Allah aşkına?
Yavaş dayı, fazla çekme.
6 numara tek. 6 numara tek. Ya bu kalemle yaz be kardeşim. Hayret bir şey ya.
Adam çekiyor elimizi şey yapıyor.
Ya sen yaz abicim, ne yapacaksın? Sen abi bir dakika şunu yazayım da. Yaz şimdi benim dediğim atı. 6 tek. 6 tek. Şunu tak şimdi. Tak şunu be abi. Ben gördüm.
Dur be.
6 tek. İkinci ayak yaz. 1. 1.
Dur ya.
1. 1.
Bıraksana.
Ya 1.
Dur be abi. Evet.
2. 7. Ya 7 yaz be.
Ya dur be. Baksana çekiyor kalemi ya.
Kim çekiyor? Ya 7 be. Gözlüğü taksana kardeşim ya. Haydi hastasın ha. 7 yaz. Bir ne yazdın?
Tamam 1 2 7.
3 yaz ikinci, üçüncü 3.
Üçüncü ayak ya.
5.
Baksana şunu be. Üçüncü ayak, dördüncü ayak.
5.
Allah Allah çekiyor.
5 be kardeşim. Bağır mısın nesin ya?
Ne çekiyorsun ya abi kalemi ya?
Kimse çekmiyor be abi. Allah Allah.
Niye bizim kalemi?
Ya 1 2 7.
Ya çekiyor oradan yazamıyorum.
Kim çekiyor be? Abicim bir rica ederim sana bir altılı yazacaksın.
Bak 5 saat tutar lan. 1 numara mı? 4 ay. 10 misli.
Abi ne yapıyorsun ya?
Ne oldu kardeşim?
Kalemi çekiyorsun.
Yok.
Yani burada bir şey yazacağız. Bırakmıyorsun.
Koşusuna katılacak olan 3 ve daha yukarı yaşlı safkanın ilk atları piste çıktılar.
Olmaz abi.
1 numaralı Best Side Story Bekir Gökçe ile, 2 numaralı Serdar Barış Mutlu'yla, 3 numaralı Cüneyt Ahmet Saadettin Poyraz'la, 4 numaralı Manas Erhan Yavuz'la, 5 numaralı Nazım Hüseyin Kaya'yla, 6 numaralı
Abi bırakmıyor. Abi yarış koşacak, bırak ya.
8 numaralı Alvin hemen arkasında çalışıyor.
Yarış koşacak. Yazıyorum abi. Yazıyorum ama.
Starttaki
Ama bırakmıyorsun ki.
Alvin, Cüneyt Han, Best Side Story 3 safkan boxer'ı harika.
Bırak ya, yazsana. Yazacağım mı? Yok yok. Ben yazayım ilk önce, sonra yazarsın. Çabuk ol ha. Buraya oynamayacağım ya. Tamam abi, sen yaz.
Best Side Story, Alvin, Boxer'ı dahil
Yanlış oynuyorsun abi, ne yapıyorsun?
Ha?
Yanlış oynuyorsun.
Yanlış mı?
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Oynuyorum.
Yanlış oynadın. Ne yapacaksın şimdi sen buraya?
Kaybedeceğim.
Cüneyt Han,
Ne milyarlık mı oynayacaksın sen, ne yapacaksın?
Abi sen oynamayı bilmiyorsun galiba.
Nasıl?
Oynamayı bilmiyorsun galiba.
Oynamayı?
Evet.
Biliyorum aga, niye bilmeyeyim ya.
sıradaki safkanlardan
İkide bir
İşte lafları.
boxer'a
karalıyorsun ama.
Alvin,
Beynim kupon değil ki ya.
Al senin.
Bunu al.
Alvin starttaki yerine Alvin 6. safkan olarak 1 Best Side Story starttaki
6 numara.
Al kendin yanlış oynuyorsun.
Serhan'la karşısına
Abi kafa karıştırıyorsun.
Nasıl?
yaklaştırılan bir diğer safkan
Kafa karıştırıyorsun.
Niye kafa karıştırayım abi, işte kendin yanlış oynuyorsun.
Kafa kalmadı ki bizde.
Nerede kalmadı kafa? Ya ben de kalemi çekeceğim abi ya, oynuyoruz işte.
İkide bir kaleme çekiyorsun, kafa kalmadı. Abi ya çekiyorsun.
Aa bu bağlı mı? Oynamayız ya. Al. Sen oyna.
Oynama oynama. Al sen yaz.
E niye ben yazayım? Al oynama uyanık. Al yaz.
Abi bırakmıyorsun ki yazalım. Kağıdı çizdin hep. Abi yarış koşuyor.
Çıktı.
start verildi ve Ekim koşusu başladı.
Yetişir miydin?
Koşunun lider nokta kulvardan gelen 8 numaralı Alvin almaya çalışıyor.
Senin ne işin var burada?
Başarmıştı. Serdar hemen dışına kadar dolandı. İlk geçişte Homemade geldi. Alvin'in sağcısına kadar sokulmaya çalışıyor. Bu safkanın dışlarında da
Yürü be.
Abi kalem. Kalem kokacak.
Son farkı şimdi 1,5 boya kadar
Yürü be. Yürü be.
Nurettin Şen. Nurettin Şen. Abi yeter abi. Başka kalem yok mu? Hey birader.
Yattın mı sen?
Şakacı! Her zaman, her yerde. İyi de nerede, nerede? Şakacı bu. Her yerde, her yerde.
Evet. Kamera şakası. Herkes bir el sallıyor. Herkes bir el sallıyor.